Sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş.
Tehcene tehcene.
Efendim.
Çeksen telefona da hepsini çeksen keşke ya. Sil derecesine çekiyorsun.
On beşin beşi değil mi?
Sildim.
Kan yoktu geçen gün baktım.
Ama bilgisayar.
On beş. Hayır hayır.
Allah video kines faya bisil kina eve Usama kuşak. Tavetet keşa.
Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş.
Şevval yezen.
On beşin beşi.
Çok selam.
Elde vardır. Bu elde toplama böyle yapamıyorum. Normal toplama. Dört, üç daha yedi.
Hı.
Yetmiş beş.
Havdi vallahi tahmin hiçbir şey oldu.
Değil mi?
Kırk yedi. Seksen beş.